Ha ben solo mu yazdım? Ha. Ağlamasan yazsana, konuşma cezası var yazsın. <laughs> Ağlamayacakmışın, konuşma cezası varmış falan yaz işte. Yazamıyorsak ki anasını satayım. Yazabilsek. <laughs> Ölecek salak.
Onlar Cho'gath orman çok zor döner ha.
Hı. Oğlum o ne hasar?
Ne hasar var?
Garen tek atıyor. Vallahi tek atıyor. Çok vuruyor lan. O ne? Abo. Ya hortum vardı da yazamıyorum biliyor musun?
Hmm.
Ulan ben niye kritikle girdim ya? Hay anasını satayım ya.
Aga Zed'in kostümü var mı?
Var.
Hı, tamam.
Çok bıçakta. Kızılay'da attı.
Benim skin preview açık kalmış da ondan. Oğlum. Ya. Ben niye Q açtım ki anasını satayım? Hı.
Master Kill. Biri GG ya.
Ping var ping.
Bu oyun GG ya.
Aynen. Aga şu Garen'in hasarına bakar mısın?
Biliyorum oğlum, öyle görünüyor da.
Çok saçma bir hasar var. Aşırı saçma. Çok güçlü ya. Q'su 200 vuruyor lan bu levelde. Dalga mı geçiyor? Aldan da yazamıyorum ki. Hele bir onun ultisi gelsin bak. Uf, alacağım ben. Gank gel gank.
Mal anasını mal mal. Kill vermek için elinizden geleni veriyorsunuz, yapıyorsunuz lan şuna. W atıp sonra ses veriyorsun dedi.
Gördü gördü, bilerek yapıyor. Ya oynama be, sallama gitsin. 20'de bitirirler zaten. Beyin ma.
Tamam supumuz taşır artık.
Ha.
<laughs> İyi de attım lan, bende yok o kadar. Şuna bak, hasar yemiyor adam. Ay. Hı-hı. Mal mal. Mal bak, statik çıkacağım diyor. Takımda tank var da zaten. Çık statiğini. Oley, ben öldüm gene. Lan biliyoruz, sus. Biliyoruz, bir sus.
Geldi burada abi.
Ondan tek. Ultisi yok ama tek atıyor.
Geleyim mi? Pembesi var ama. Buraya girmeyin herhalde. Çeker.
Yalnız bu adam yok.
Adam yok değil. 2 saatte ben uğraşıyorum adamla.
Aa, ulan adama ulti basarken bile hasar yiyorum ya. O çok koyuyor be. Oha. Yok, psikopat çıktı bu adam ya. Para vermiyorum adama, sıçra atıyor benim için. Üf.
Neyse. Artık Garen main acı.
Oğlum yerin güçlü de.
Garen main.
Ben voley bir alabilsem paramı yetse alacağım da alamıyorum.
Main yani. Volibear üçlü çar. Aga sen RP çekiyordun hani ne oldu?
Çektim ya, kutu açtım manyak.
Piş. Thresh'in şeye bak. Build'e bak. Bizimkinin. Ha, geldi. Tamam.
Haydi ben öldüm şu an. Evet.
Tamam şimdi sevdim ben seni.
Dur. Dur. Oy. Bir şeyler yaptı anlamadım ama.
Hop. Bizim takım geri dönüyor. Tamam ben bu kuleyi alacağım. Ama Garen gelecek şimdi. SS.
Ne mal senin bir arkadaşın var ya.
O ilk kule kanı bende. Ben bu Garen'in her türlü önündeyim. Her türlü diyorum sana her.
Önündesin.
Oha ya. Oha ya. İlk kara balta almış bak. <laughs> Ama gene ölmüyor yani o hero. Niye o kadar çok tank oluyor ki o hero durduk yere? Yani çok saçma değil mi? Kendiliğinden gelen bir tanklığı var o hero'nun. O benim kuleyi alacak bu arada ya da onlar şu tek gözü alıyor. Tek gözü, tek gözü.
Ya ben jungle falan dönmeyeceğim. Ejder falan yok. Hiç umurumda değil, umurumda değil.
Niye oğlum?
Adamlara yardım ediyoruz. Ping atıyoruz. Adam yok. Yardım etmeyeceğim sana.
O zaman reportlarız kardeş. Yapacak bir şey yok. Ay, bizim Vayne var ya kesinlikle ve kesinlikle flick kasıldı. Değil mi?
2 saattir botu rahatlatmak için game yapıyor.
Aha. Bir TP görüyorum orada.
Evet.
Görüyorum.
Şimdi karşı taraf full şey.
Hadi vazgeçme sen, vazgeçme. Vazgeçmezsin sen.
Çık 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 çık, master geliyor, çık.
Sen. Aa, Master Yi buradaymış lan.
Kesersin aslında, bir şey söyleyeyim mi?
Aha.
Çak ultiyi. Hadi görüşürüz. Ultisi yoksa onu kesersin şimdi. Verdim gazı. Helal.
<laughs> 5'i de çıkartayım. Havamız olsun kardeş. Baba 5.
O değil de bu çar mana yiyor. Mana yiyor.
Aynen o çok mana yiyor ya. Ama Junk itemini aldıktan sonra o kadar çok sıkıntı olmuyor Junk'ta mana ya.
Ha dönüyor işte.
Ama Cho'Gath da çok zor dönüyor şimdi.
Yo dönüyor işte oğlum.
Ultisi olunca tek atıyor gerçi de.
Bir kavruyorum. Gel tek göz alalım mı? Gel gel tek göz alalım gel.
Dur bir dakika, şu lane'i ittireyim de farmlar ölsün hadi.
Ya bir dakika değil mi işte?
Tamam geliyorum. Ama salacaksın değil mi bana?
Tamam. Salacağım master master dur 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 dur.
Ya. Ulan senin Allah belanı versin ya Master Yi. Allah seni alsın Master Yi.
Bunlar bir ciğer ama açmaz.
Senin beynini seveyim Master Yi. Aga mavi, ben sana maviyi sen bana ready versene. Bakayım hangimizi susturacak bu sefer. Ben niye sıçrattım lan?
Oğlum benden bana.
Ulan oğlum sen niye ölmüyorsun? Ulan oğlum öl artık öl. Ulan öl. <laughs> Ulan ölmüyor. Geldim. Lan bana vurma lan.
Tamam çık sen.
Oğlum bana.
Öldüm öldüm.
Yok. Hop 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 hop. Yerim yerim.
O ne oğlum?
Yok istemiyorum. <laughs> Ya bu halen daha AD mi kasıyor ya? Hadi.
Ben 600 ulaşmışım, daha kaç gün oluyor? 800 gün oluyor. 6'dan sonra büyüyor muyuz tabi? 8 oluyor mu?
Nasıl geçtim ama? Nasıl tek atıyorum ama? Aa olmadı. Hiç hoş değil.
Aa şey aldı.
Hiç hoş değil. Junk report. Şaka şaka Junk Honor be ya. Adam taşıyor.
Lan ben olmazsam takım gidiyor. Neyin?
Aldan da yazamıyorum ki sohbet kısıtlaması geldi. <laughs> Yoksa konuşacağım adama yani.
Gülersin o kadar.
Bari şunu susturayım da ağlayacak oyun boşunda başına yapıyoruz. Belli zaten. Red'inde o yalnız. Master Yi Red'de.
Ben retro buradan bot alıyorum.
Gelemez ki oraya zaten yemez yani. Aynen. Burada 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 burada.
Tamam geliyor. Öldü bu arada. Ben de asist aldım.
35 gold verdi ya.
Bu adamın canını azaltalım, ben öldürürüm. Ama kule bana dönüyor. Bir ulti atayım, bir durun. Bir ulti atayım.
<laughs> Farm atsın onun bekleme süresi şey olur.
Hayır oğlum, ben adamı yemek istiyorum.
Ama nasıl trolledim karşı Thresh'i? Görüyorsun ne var? Bak hep bunlar oyunculuktan geliyor işte.
Adam gitti vs atıyorlar, bot gitti. Çık çık. Baktım altında.
Aga Garen ağlıyormuş şu an.
Karşı supa bak, bizim supa bak. Master Yi 0-7 fresh gidiyor gidiyor. Biraz ağlamak tamam. Ben
Ama bir yerde de Jung farkı var yani. Bayağı var hem de yani. En iyisi. Ya o adamın attığı Q'da hayır yok bir kere.
Kimin lan?
Master Yi geliyor bana atıyor orada.
Oğlum Master oyun başı şey sağladı da. Oyundan sonra geliyorum geliyorum ben, siz dönmeyin geri.
İtem alacağım aga.
Kesersin oğlum, bir şey söyleyeyim mi? Yanlış adamı
Gaza getiren sen var ya.
Gaza getiren ben 2'de 2 attırırım sana, haberin olsun.
Getirmesen var ya. Ya oğlum bana ne? Satış.
Yürüyemedim lan.
Geleyim aha, report ne edeceksin? Oo, oyuncu. Garen'in ultisini doşladı kendi ultisiyle. Gerçi o yüksek ihtimalle şeydir de.
Vuruyor da. Çaktırma. Oğlum kulenin oradan vurmamak lazım. Kule bunu niye bana vuruyor?
O kule çok bug'a giriyor aga.
Oğlum tamam çar büyük diye bu. Büyük diye vurulmaz kule yani.
Bak şöyle şurada falan duruyor aga, kule vuruyor. Çok saçma. Red var. Yaşıyor. Yaşıyor. Yaşıyor, yaşıyor. Ah, şans mı bu ya?
Ama play tek oha ölmüyor lan sen. Cho'Gath oynayanlara da şey yapanlara da sinir oluyorum ben ya. Sevenlere de.
Niye oğlum?
Yani.
Çok çok güzel şey aslında.
Ya neresi güzel ya. Hayattan soğutuyor Allah.
O hayattan soğuk oyun kazandırıyor.
Ya ya. Ya bak bu kuleyi ben niye tanklıyorum burada çok atmakta?
Kule bende, nereye sen taklıyorsun?
Zed oyuncu çıktı da oğlum. Şöyle yapalım. Onu da time'atım olsaydı ben orada 2'de 2 alacaktım.
Bir de benim yükler gitti. 3 tane gitti ya.
Sen farmlara bak. <laughs>
Parmağımı getirecek. Alev ejderi olanlar oluyor.
Lulu orayı tutamaz ki. Ama Jinx tekler o farmda. Çok fena Jinx oynamak istiyorum ben ya.
Ben şeyden çıkana kadar hani sıfırdan kasıyordum ya. Botlarla falan o Jinx gidene kadar full Jinx oldu. Dördüncü seviyem ne oldu? 3 mü 4 mü şey. Oo mavi bir ne?
Salsana Cho'Gath. Adam istiyor.
Lan benim bak Q'ya yeni yediğim manaya bak. Daha çoğu sağ.
SS de atamıyorsun. Bu ne he? Atıyorsun atıyorsun. Aga sağlık yok. He, bozuldu. Aga Garen'i falan oyalayacağım ben. Sen kes. Bu ne oğlum ya?
<laughs> Onu oyalayacağım, öldü.
Öldüm harbiden ama Master ile beraber daldılar. Oğlum. <laughs> Garen'deki şansı görüyor musun hacı? AP kasa Thresh daha mantıklı ha.
AD'si daha çok vuruyor.
Biliyorum AD kasılıyor da
Ama AP bir şey yapmıyor ki ya.
tek yiyor yani AD'si de.
AP'de kasar şey Riley kasar. O yani.
Direkt Vine'yi çıkardılar bak. Görüyor musun? İki Thresh de güzel oynuyor. Da bizimkisi birazcık daha çöp. Bak görüyorsun değil mi? Bak Cho'Gath varken o tank işte. Çok saçma değil mi ama?
Bir dağılsana işte, adamı dağılsana.
Ben geliyorum oraya ama yetişemeyeceğim size. Sen kaç, sen kaç, sen kaç, sen sat onu, sat sat. Ha, ölme sen.
Ultim olsa keserim onu da. Gel buraya gel. Yanına yanına yanına.
Zıplayacak o sana şimdi. İyi. Oo helal lan.
Hadi ben kaçtım.
Hadi ben de kaçtım. Oh.
Cho'Gath'ın kocamanlığına bak ya. Mister baba.
Kocamanlığına bak. Ne kadar da kocaman bir erkek. Aga Garen'e Q tutmuyor lan. Niye?
Oğlum bazen çok saçma şeyler mesela dün yayın izledim. Adamı kule iki sefer vurdu ama yok. Kuleyi adamı işlemedi kule. İki sefer vurdu.
Ya 3'te 3. <laughs> Ya salağa bak, 4'te 4 atacağız o basıyor. Tam dayaklıksınız bak.
Sen benden çalmazsın ki kule.
Ben sana nerede kill çaldım?
Ultim 800 vuruyor. Abi adamı görürsen vuracağım. Ana vurmadı lan. Gene bende kaldı. Vur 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 vur. O iğrenç.
Ya gene aldı ya. Aç herif aç.
Oğlum aç zaten, çar aç. Bende bir problem yok. Çar aç.
Ceza var, bitir.
Hep yiyor. Bitirmiyor. Bitirmiyor. Kendileri.
You. California dreaming about you.